Arkadaşlar şu merdiveni aşağı inin. Şu merdiveni aşağı inin. Aşağı doğru devam edin.
Dur. Bekle abi.
Siz varsınız güzel anneciğim. Allah korusun.
Ay resim çekilmek istiyorum.
Tamam. Bak çekilelim mi buradan anneciğim? Bak bak.
Hep birlikte eşlik edelim. Her şey çok güzel olacak. Daha yüksek Nilüfer, daha iyisini yapabiliriz. Hep birlikte her şey çok güzel olacak.
Evet, vallahi çok çok mutluyum. Başkanımıza Nilüfer'e uğramadan, İstanbul'dan Nilüfer'e gelmeden Bursa'ya gelmiş olmazsınız. Çünkü Nilüfer Belediyemiz gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin göz bebeği bir belediyedir. Mustafa Başkanımızla başlayan bu kadim, bu güzel yolculuk Turgay Başkanımızla tam gaz devam ediyor. Yüreklerine sağlık, yolları açık olsun, başarılar diliyorum. Kıymetli bakanlarımın bana eşlik etmesi beni çok onurlandırdı. Ve sizlerle bir arada olmak mutluluk verici. Bursa memleketimizin en önemli şehirlerinden birisi. Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli başkentlerinden. Ve bu kadim şehir 10.000 yıla yakın tarihiyle Türkiye'mizin ana köklerinden birisi. Bugün 3 milyonu aşan nüfusuyla, yarattığı ekonomisiyle Türkiye'miz için aynı zamanda umut kenti olmaya aday. Ama bu şehrin hak ettiği değer ya da hak ettiği ortam Türkiye'mizin birçok yerinde olduğu gibi burada da o doğru yerde olmadığını ifade etmek isterim. Bursa için gelecekte çok güzel günlerin bizi beklediğini hem 2023 için hem de 2024 için coşkuyla, ümitle ve de kararlılıkla ilan ediyor ve söylüyorum buradan.
Kıymetli dostlarım, diyorlar ki ya da diyecekler ki ya Ekrem İmamoğlu'nun Bursa'da işi ne? Bir kere beni Bursa'ya onlar zorla yolladı. Yoksa ben zaten Bursa'ya gelirdim, geliyorum da. Ama bu buluşmadaki temel amaç ortaya koydukları haksızlığa, hukuksuzluğa ve demokrasiye verdiği zarara karşı beni milletimizle buluşmaya onlar mecbur ettiler. Çünkü onlar neyi yok saydılar? Sizin iradenizi yok saydılar. Sizlerin oylarınızı yok saydılar. Dediler ki evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün, bu güzel cumhuriyetin kurucusunun bize o kutlu ifadesi vardır ya, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Aynen işte o kutlu mesajı biz yok sayıyoruz dediler. Aslında bunu yeni demediler. Uzun zamandır diyorlar. Rejimi kendi kurmak istedikleri rejimi hayata geçirdikten sonra ısrarlı bir biçimde diyorlar. Ve size şöyle ifade edeyim. Aslında İstanbul'a yaptıkları hukuksuzluğun başladığı anı şöyle hatırlatayım size. 31 Mart gecesinde devletimizin kamu kurumu Anadolu Ajansı'nda verileri kapattılar ya, Türkiye'ye vermeye vermemeye başladılar ya, işte o anda düğmeye basmışlardı. Ama bu sefer sert duvara tosladılar, çatladılar, patladılar. Ne demiştim? Seçim akşamı kararlılıkla hepinizin huzuruna çıkıp milletimize hangi mesajı vermiştim? Hak yemedim, hakkımı da yedirmem. Hakkımı da yedirmem. Hele hele, hele hele milletimizin hakkını ve iradesini asla yedirmem. Asla yedirmem.
Kıymetli dostlar, kıymetli dostlar, sevgili hemşerilerim, burada bulunan hanımefendiler, beyefendiler, özellikle sevgili gençler, özellikle özellikle sevgili çocuklar, size şöyle söyleyeyim. İlk günden bugüne mücadelemizin zor olacağını biliyorduk. Bizlere sıkıntılar yaşatacaklarını biliyorduk. Akla hayale gelmeyen kötülükleri düşüneceklerini ve onları uygulamaya koyacaklarını biliyorduk. Hiç şüphe etmedik. Ve burada bizi yanıltmadılar. Keşke yanıltsalardı. Keşke o kötü akıldan uzak dursalardı. Ama böyle bir karar verdiler. Kim bunlar? Bir avuç insan. Bir avuç. Ve tek kişi. Tek kişilik akıl. Ama bilmiyorlar ki burada 86 milyon insanın aklı var. 86 milyon insanın aklı var. Ve aynı zamanda 86 milyon insanımızın hakkı var. Bize yapılan hukuksuzluk, kayyum atama girişimleri, milyonlarca insanımıza, Diyarbakır'dan Mardin'e, Van'dan İstanbul'a, milyonlarca insanımıza yapılan bu haksız ve bu hukuksuz girişim memleketimizin demokrasisine büyük bir zarar verme girişimidir. Hep birlikte buna dur diyeceğiz. Hep birlikte dur diyeceğiz. Bana mahkemenin kararının çıktığı akşam birçok basın mensubu sordu. Ben de meydanda söyleyeceğim dedim. Ne dedim? Benim şu anki umudum dün bir ise şimdi milyon dedim. Milyon. Milyon. Şu anda umudumu ve ümidimi tarifleyecek kelime bulamıyorum. Sizin gözlerinizdeki o ışığa baktığımda ümidimi ve umudumu tarifleyecek kelime bulamıyorum. Yetmez. Kararlılıkla yürüyeceğiz. Kararlılıkla yürüyeceğiz. Hak, hukuk, adalet mücadelesi vereceğiz. Demokrasi mücadelesi vereceğiz. Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde biz milletimize layık olacağız. Cumhuriyetimize layık olacağız. Devletimize layık olacağız. Mustafa Kemal Atatürk'e layık olacağız.
Ve mutlaka ve mutlaka buna dur diyeceğiz. Biz bugün 100. yılında, 21. yüzyılın 2023 yılında başka şeyler konuşabilirdik. Dünyanın en yaratıcı genç nüfusu bu ülkede. Bu ülkenin inanılmaz kıymetli beyinleri var. Onların mucitliklerini konuşabilirdik, icatlarını konuşabilirdik. Aklı, bilimi, sanatı, kültürü, sporu konuşabilirdik. Bak bu arada söyleyeyim, bizim iktidarımızda Bursa Spor çok güzel olacak, onu söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz, evet, biz 2023 yılında kişi başı geliri 25 bin dolardan daha yukarılara çıkarmayı konuşabilirdik. Ama biz bugün dünyanın en yüksek enflasyonunu konuşuyoruz. Gençlerin yurt dışına gitmesini engellemeyi konuşuyoruz. %75'in mutlu olmadığı eğitim sistemini konuşuyoruz. Üniversitelerdeki adaletsizlikleri, özgürlük alanlarının kısıtlanmasını konuşuyoruz. Biz bu memlekette insanlarımızın açlığını konuşuyoruz. Biz bu ülkede, bu güzel ülkede, gencecik ülkemizde yaş ortalaması 32-33, açık ara Avrupa'nın en genç nüfusu, dünyanın en genç nüfuslarından birinde üretimi konuşmuyoruz. Az önce söylediğim gibi güzel şeyleri konuşmuyoruz, bunları konuşuyoruz. Tek sebebi var. Değerli dostlarım, bu ülkede elimizde muazzam bir nüfus var. 86 milyon insanımız. Bu ülkede Cumhuriyetimiz var. Bize emanet 100. yılına girdi. Şimdi iki kavramı daha bununla buluşturduğumuzda önümüzde hiçbir engel yok. Bir tanesi en güçlü haliyle demokrasi. Demokrasiyle buluşacağız. Bir diğeri adaletle, şu anda adaleti siyasetin silahı olarak kullanan o akıldan kurtaracağız. Yargının bağımsızlığıyla adil bir ülkeyi hep birlikte var edeceğiz. İşte bunları yan yana koyduğumuzda biz 21. yüzyılla ilgili o hayallerimizin her birisini teker teker hayata geçireceğiz. Kimlerin sayesinde? Deneyimli, güzel insanlarımızın sayesinde, evet, ama Biz bu güzel işleri Türkiye'nin pırıl pırıl genç nüfuslarıyla başaracağız. Gencecik insanlarıyla, pırıl pırıl çocuklarıyla başaracağız. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok çalışıyoruz. Hepimiz şehrinde güzel işler yapan insanlarız. Burada Nilüfer Belediye'mizde olduğu gibi çok çalışıyoruz. Altılı Masa çok çalışıyor. Ülkemizin demokrasisi için çok çalışıyor. Hepimiz bu sürecin kazançla, kazanımla bitmesi için hayaller kuruyoruz. Umudumuzu tazeliyoruz. Bazen umutsuzluklar duyuyorum. Bazen gönül kırıklıkları, acaba ne olacak duyguları görüyorum. Asla umutsuz olmayın. Umut için ne yapın biliyor musunuz? Ben 6 Mayıs'ta umut burada demiştim ya, aslında size kendinizi işaret etmiştim. Umudu görmek isteyen aynaya baksın, gözlerinin içine baksın. Kendi gözlerinin içine baksın. Milletçe umuduz. Milletçe umuduz. Onun için asla umutsuz olmayın. Asla vazgeçmeyin. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Yaşasın demokrasi, yaşasın adalet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Sevgiyle, saygıyla kalın. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Bugün bizlerle buluşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler. Biliyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi ki varsınız. Sağ olun.